Arkadaşlar ben karşım yepyeni bir videoda hoş geldiniz. Yanımda Yücel Hoca, hoş geldin.
Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam. Arkadaşlar bugün Tlancher yani Minecraft oynuyoruz ve Yücel var yanında. Bugün ne yapacağız Yücel? İlk, ilk şeyimiz köyü bulmak.
Bugün ilk şeyimiz e, gelişmek.
Gelişeceğiz.
Part halinde atacağız zaten bunlara. Tlancher videolarını.
Aynen on on beş dakika. Sıkılmayın diye on on beş dakika atıyoruz.
Aynen.
Bu arada bu seri, bu seri sonsuza kadar sürer mi lan?
Öncelikle harbiden bu seri baya böyle gelişene kadar
Bu arada her gün çeksek dört yıl boyunca falan.
harbi mükemmel olur.
Oğlum yapacak bir şey kalmaz ki o zamana kadar.
Oyunu bitiririz.
Oyun zaten on bölümde falan biter.
Harbi.
Oh. Arkadaşlar bu arada Cumali de gelsin mi? Yücel çok seviyor Cumali'yi.
Abi.
Ya anlatamaz yani. O kadar seviyor ki. Tamam. Ben madene iniyorum. Geliyor mu?
La. Ben de bir kazma yapam.
Aa, burada direkt lav var.
Bu arada bu video anan. Tamam.
Burada lav var bu arada, dikkat et.
Nerede? Dur şu crafting table alıp geliyorum.
Burada. Ben taş kazıyorum aga ya.
Aldım geliyorum. Ne ara indin oğlum?
Lav var orada, dikkat et. Hemen taş eşyalara geçiyorum abi. Taş kazma yaptım. Taş baltamı da yapayım hemen.
Ben de yapayım hemen. Harbi roketlik videosu attık. O da bayağı güzel oldu bu arada.
Riske bak.
Mis gibi ses ya.
Ben bu hakkında ne düşünüyorsun?
Ya bu oyun bayağı güzel bir oyun, rahatlatıcı böyle.
Valorant'tan iyi mi?
Yani mükemmel yani.
Mükemmel ya.
Ya mükemmel ya.
Şurada daha derin bir maden var, oraya gel. T P, T P at bana. Uy, buraya girersek bir daha çıkamayız.
Neredesin lan?
Bu ne lan?
Oğlum T P atmıyor la çok.
Tamam çok atmaya kat sen şimdi.
Ah, dur atıyorum.
At hadi.
Geldim. Lan!
<laughs>
Lan!
Allah kahretmesin. Arkadaşlar evet şeyi bulduk. Game Rule Keep Inventory True'ymuş. Keep Inventory True. Tamam. Devam edelim şimdi.
Lan benimki de açık mı şimdi?
Allah. Evet ikimizinki de açık. Yemek kes bu arada. Yemek kes ne? Hayvan kes. Yavaş yavaş vur oğlum, öyle daha çok hasar veriyor.
Aa koyun var, gel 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 gel.
Yemin et.
Yemin ederim. üç, dört, on iki tane koyun var.
Geliyorum geliyorum geliyorum. O e.
Gel. Ben üç tanesini alıp hemen yatak yapacağım.
Neredesin lan?
T P at istiyorsan.
Ha geldim. Gördüm. Bekle la, hepsini öldürme, hepsini öldürme.
Ben, ya ben yatağımı yapıyorum abi.
Dur bekle. Şu Dur ben de şuraya yatayım. Şöylemesine. Of, yataklara gel.
<laughs>
Uy. Tatlı rüyalar. Yataklara gel ama.
Mükemmel abi. Gel madene inelim.
Hadi.
Dur şurada çıksın.
Bunun içine ne koydun? Kömür olmuş. İskelete kazmayla giriyorum. Lan lan. Ölsene oğlum. Bu adam kaç canlı?
Ya gel.
Dokuz canlı amına.
Ben öldürdüm. T P at.
Bekle ben bir odun almam lazım şuradan. Bu adam kaç canlı da harbi?
Ölümsüz oğlum. Oh. Bir dahaki bölüm köy bulmaya gideriz artık. Bu, bu bölüm başka şeyler yapıyoruz.
Aynen.
Ben de
Belki bu bölümde de yapabiliriz yani.
hmm, demirleri pişiriyorum ben. Oğlum full demir kaynıyor bura.
Oğlum gel.
Arkanda bizimler. Lan ne yapıyorsun oğlum sen?
Ben hiçbir şey göremiyorum bu arada.
<laughs> Nereye gidiyorsun?
<laughs> Ben niye hiçbir şey göremiyorum?
Gel gel, burada şey var. İskelet var, gel.
Ha, ben hiçbir şey göremiyorum anan.
<laughs> Gel gel şuraya aydınlık.
Heh, kör oldum ama. Onu bana sal lan, onu bana sal. Bir tane de ben alayım.
Ya al oğlum. Bu arada kalkan yapak, gel hemen.
Ha. Arada bekle, şurada tam demir kaynağı. Aha. Burada da bir sürü demir var la.
Ben kalkanımı yaptım. Bir de demir şeyi yapayım diyeceğim de. Odunun var mı la?
Ee, yok.
Olsa şaşırmam. Oğlum bura full demir kaynıyor la. Çık çık şuradan.
Demir madenine düş.
Lan ölüyorsun ölüyorsun. Boğuluyorsun boğuluyorsun.
Lan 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 amır.
Nasıl bir noobsun la? Lan o benim ya.
<laughs>
Aha kömür. Kömür lazım bu arada, alalım. Kömür alıyorum ben.
Al.
Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Intro ve bir dahaki video ne olsun yorumlara yazabilirsiniz.
Aynen, bir dahaki video ne olsun?
Kerim de yazsın. Akasya Durağı sevenler adamdır bu arada.
Ay.
Bunlar sevmiyor. Linç edin o yüzden. Güzel, acil odun lazım. Odun lazım.
Anana iskelet var burada Yücel.
Nerede? Ama o tutturamaz ya zaten.
Niye küçümsüyorsun lan?
Zaten beni öldürdüğü için.
<laughs>
Başka yok galiba demir.
Tamam ben öldürüyorum iskeleti. Öldürdüm. Meşale yaptım, gel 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 aydınlatıyorum.
Oha Vatan, ben nereye düştüm? Anı...
Sen ne yapıyorsun oğlum, neredesin?
Vatan var ya şu önümüz var ya tam bir demir yeri ama o kadar çok iskelet var ki şu an.
Sen görebiliyor musun lan? Arkandayım, arkanda, nereye gidiyorsun?
Lan nereye? Lan. Dur şu crafting table'ın yanına gidiyorum ben.
Orada demir pişiyor. Kalkan yap kendine, demirleri al.
Aa altın var burada.
Altına alma şeyle. Demir.
Biliyorum la.
Taş kazmayla. Lan kalkan tutuyorum, nasıl yiyorsun?
Dur la ben kendim. Adam biraz demirlerinden almış olabilirim, hakkını helal.
Al al.
Hmm.
Aha demir kaynıyor bura. Uy.
Ama demir kaynıyor.
Uy bura full demir.
Uy, ora full demir mi la?
He.
Ben bir tane demir bal demir kazma yaptım. Bir tane de şuradan ufağından bir balta.
Kalkan yaptın değil mi sen?
Yok daha yapmam.
Mal.
on dört tane demirim var şu an kendimde. Kendi yaptım.
Odun al gel, odun al gel.
Dur la bekle işte kazma yapacağım.
Of ben demir set olurum şu an bu arada. Demir zırhımı çektim ben.
Harbi.
He, bir tane yaptım. Bir şey olmaz. Daha kömür var.
Dur la odun toplayıp geliyorum ben.
Ana, odun al oğlum hadi ya. Demir kazma yapamıyorum çubuk olmadığı için.
Tamam oğlum. Etrafta ağaç yok la. Dur bekle.
Allah Allah.
Abi diyorum etrafta ağaç yok, ben mi körüm acaba? Tamam.
Evet arkadaşlar kazdık kömürleri. Fıtı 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 diye.
otuz dört tane odun.
Getir hemen, getir seri. Ya da T P at direkt.
Neredesin? Vatan cam lan.
Gel at, at odunları.
Bakalım kaç tane? otuz dört tane. Al baba al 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 al. Ananın hepsini attım, alma alma. <laughs> At birazını.
Veririm lan. Bekle veriyorum. Al otuz tane.
Ver.
Ben demir kazmamı yaptım.
Eyvallah. Ben de yaptım demir kazmam.
Demir baltamı da yapayım. Oh, ilk setten, ilk elden demir el çektik. Demir set çektik. Oğlum ne oluyor?
Şey koydum fırına, demir koydum.
Bu arada ben pantolon da yapıyorum.
on beş tane.
Ha ha. Hop. Pantolonum da var.
Yazık ya. Fakiriz lan biz burada.
Ben alıyorum altını. Lapisleri de alalım.
Al al.
Başlığa şey yazacağım. İlk elden demir set. İlk elden bayağı geliştik yazayım direkt aynen.
Yani. Ee,
İlk bölümden değil. El ne oğlum?
pardon.
Valorant mı oynuyoruz? Bir sürü demir buldum gene. Al sen de çek la şey. Demir set.
Dur lan şu fırındaki demirleri alayım.
Bu arada gece oluyor. Benim yatak patladı mı la?
Ha?
Benim yatağım bir şey oldu mu?
Ne bileyim ben.
Uy, demir kaynıyor bura.
Aa. Ulan hepsi sana gitti anam.
on bir tane demir çıktı. Aha burada var.
Şunu bana sal, onu bana sal ya.
Al al, orada bir tane var.
Ha, orada daha var lan.
Aa creeper var, gel gel sen seversin.
Severiz.
Patlıyor.
Brr, brr diyorlar.
Ee, uy.
Oğlum ne bu ya, hiç demir falan yok.
Burada full var. Uy gel gel gel. Gel burayı sen topla.
Bana da biraz meşale yap la.
Yapayım.
Orayı da bana sal. Uy, demir madeni maşallah.
Al. Al attım buraya meşale.
Al buraya bana. Ben buranın icabına bakarım.
Aa, altın buldum.
Bu arada a- şey ayaklığımı yaptım demir.
İyi.
Botumu yaptım yani. Ben çift katlı bir ev istiyorum ya.
Dur be oğlum önce ben. Aha!
Ben kendime.
Şey buldum. Raylı alana ne diyor, ne deniyordu lan?
Ne oldu? Lapis. Değil lan.
Stronghold muydu? Neydi bunun adı?
Ne? Ne la?
Odunlu bir yer var ya, şey çıkıyor ya.
Ha o şey, o oraya buldun mu cidden?
Orayı buldum.
Dur dur bekle, sen tipi atıyorum. Of, oradan bayağı iyi şeyler çıkıyor bu arada.
Buradan bayağı demir çıkıyor bu arada.
Heh, gel. Oy, bura bayağı iyi.
Aha, spawner var.
O şey var la orada.
Kır spawner.
Oraya gitme gitme gitme. Örümcek seni öldürür, oraya gitme.
Ananı, ananı bana zehir saldı. Uy!
Bu benim, bu benim, bu benim valla.
Uy!
Onunu.
Oy.
Oğlum ne kadar çıktı?
Bekle bak.
Lan yuh.
Oha!
Kaç tane?
sekiz tane.
Dur.
Elmas set yapacağım.
Arkadaşlar bu arada elmas da bulduk. Dur bir sus.
Arkadaşlar sekiz tane elmas bulduk. İlk bölümden sekiz tane elmas bulduk, öyle düşünün yani.
Seçecek. Ne yapıyorsun oğlum? <laughs>
<laughs> Dur la bir set çekeyim.
Benim yatağı da ver.
Oy, Botan şu an elmas göğüslük yapabiliyor mu? Yapayım mı?
Yapma yapma yapma. Kazma yap oğlum.
Yaptım bile.
Yapma salak.
Yaptım. <laughs> Her şey için çok geç. Şaka şaka.
Yiyecek? Hı.
Tamam, demir yaptım. Ne yapayım?
Benim yatağı da ver lan.
Sen yatak bende değil.
Nasıl?
Vallahi değil.
Nasıl sen de değil lan?
Vallahi yemin ederim bende değil.
Ya oğlum ya.
Ne yapayım ben, bende değil.
Gidip yatağı mı bulacağım ben şimdi?
Sen yatağını kırmadın ki gerizekalı yatak.
Oh be.
Olaya bak, uyuyamıyoruz ama. <laughs>
Tamam sonunda. Be.
Sonunda. Yan lan orospu çocuğu.
Gel.
Hadi video bitir. Ben de şöyle şuraya yatağımı koyayım.
Arkadaşlar bu video videonun böyle bir videonun daha sonuna geldik. Ee, videonun devamı için like atıp abone olmayı, like atıp abone olmayı unutmayın.
Benim niye sırtımda ok var?
Yücel diyeceğim bir şey var mı? Vurma lan.
Diyeceğim e, tek bir şey yani,
Ee, ne
mükemmel bir videoların anan.
Ya ne diyorsun oğlum? Neyse arkadaşlar.
<laughs>
Bu videonun sonuna geldik. Diğer videoda görüşmek üzere ve hoşça kalın.